Peygamberliğin 7. yılında müşrikler Müslümanlara 3 yıl süren bir boykot uygulamışlardı. Boykot maddeleri şöyleydi. Beni Haşim ve Muttalib oğullarına kız verilmeyecek ve onlardan kız alınmayacak. Onlardan hiçbir şey satın alınmayacak ve onlara hiçbir şey satılmayacak. Bu yazılı nüsha mühürlendikten sonra müşrikler bunu Kabe'nin duvarına asmışlardı. Müşrikler Müslümanların kaldıkları mahalleye yiyecek içecek namına hiçbir şey sokmuyorlardı. Çarşı pazarda ve köşe başlarında durarak onlara hiçbir şey aldırmamak için ellerinden gelen her türlü engellemeyi yapıyorlardı. Hatta satıcıları onlara mal satmamak için tehdit bile ediyorlardı. Bazen hileye başvurarak satıcıların ellerinden mallarını alarak Müslümanlara bir şey bırakmamaya çalışıyorlardı. Ebu Leheb, Haşimoğullarından olmasına rağmen akrabalarının açlıktan ölmesini istiyor ve bu konuda elinden gelen her türlü gayreti gösteriyordu. Mekke'ye yiyecek maddeleri getiren kervanları şehrin dışında karşılıyor ve "Ey tacirler, Haşimoğullarına bir şey satmayın, fiyatları yüksek söyleyin ki almaya güçleri yetmesin. Mallarınızın değerini bir kat arttırın, üstünü ben size öderim" diyordu. Boykota uğrayan Müslümanlar çok şiddetli bir açlıkla karşı karşıya kaldılar. Öyle ki Müslümanlar ağaç yapraklarıyla açlıklarını gidermeye başladılar. Başta Peygamber Efendimiz, Hazreti Hatice, Ebu Talip ve Hazreti Ebubekir gibi fedakar insanlar bütün mallarını harcadılar ama yine de açlığa çare olamadılar. Müşriklerin amacı İslam'ı yavaşlatmaktı ama açlığa rağmen Müslümanlarda gevşeme olmadı ve yine İslamiyet aynı hızla ilerliyordu. Boykot uygulamasının 3. senesiydi. Yüce Allah Kabe'nin duvarına asılan sahifeye bir kurtçuğu musallat etti. Bismikallahümme cümlesi hariç sahifedeki bütün maddeleri yedi. Yüce Allah bunu da vahiy yoluyla peygamberine bildirdi. Peygamber Efendimiz bunu amcası Ebu Talib'e anlattı. Ebu Talip de müşriklere şöyle bir teklifte bulundu. Yeğenimin anlattığına göre Yüce Allah sizin sahifeye bir kurtçuğu musallat etmiş ve Allah lafzı hariç bütün ifadeleri yemiştir. Şimdi gidin bakın, eğer yeğenim doğru söylediyse bu boykotu sonlandırın. Yok eğer yalan söylediyse onu size teslim ederim, dilediğinizi yaparsınız. Müşrikler Kabe'ye gittiler ve Peygamber Efendimizin dediğinin aynısını gördüler. Hayret içinde kalmalarına rağmen bu da Muhammed'in bir sihridir diyerek nura gözlerini kapadılar. Ancak boykotu da bu olaydan birkaç gün sonra sona erdirdiler.